Kalın battaniye örmenin bu kadar keyifli olduğunu daha önce hiç görmüş müydünüz? Sadece parmaklarınızı kullanarak örgü örmek çok ilginç değil mi? Şiş ya da tığ kullanmadan sadece ellerinizi kullanarak bir saatte battaniye örmek mümkün mü? Üstelik görünümü tıpkı iki şişle örülmüş gibi. T V battaniyesi kaç ilmekle örülür? Ölçüleri ne olmalı? Kaç yumak kullanılmalı? Bebek battaniyesi için kaç yumak gider? Tüm detaylarıyla bu videoda uygulamalı olarak anlatıyorum. Devam etmeden önce bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa kanalıma abone olmanız beni çok mutlu eder. Hadi hazırsanız başlayalım. Yaklaşık parmak kalınlığında bir ip kullanıyorum arkadaşlar. Bu şekilde Nako Teddy ile anlatacağım bu modeli. Yumuş yumuş bir dokusu var ve renk kodu olarak da bu şekilde benimle aynı renk ip kullanmak isterseniz renk kodunu S S alabilirsiniz. Şimdi dikkatlice nasıl ilmek attığıma bakalım arkadaşlar. İlk ilmeğimizi bu şekilde atıyoruz ve iyice sabitliyoruz. Evet, bu şekilde ilk ilmeğimizi oluşturduk. Bakın şimdi devam edelim. Şimdi ilmeğin içerisinden ipi bu şekilde çekerek bakın bu şekilde bir ilmek daha oluşturdum. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Yani tığ işi zincir çeker mantığıyla bu şekilde ilmeklerin içerisinden ilmek çıkararak otuz beş adet ilmek çıkarıyoruz eğer ki T V battaniyesi yapıyorsak. Bebek battaniyesi için ise bir metrekare için yani yüze yüz santim uzunluğunda yapacağız ve bunun için de altı yedi yumak almamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi projemizin uzunluğunda zincir çektiysek ikinci aşamaya geçiyorum. Bakın şu noktalara dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Tam olarak zincirin tek kanatlarından, yani şu gösterdiğim noktalardan ilmek çıkaracağız. Bu arada el emeği bir hediye düşünüyorsanız bu harika bir fikir arkadaşlar. Yumuş yumuş dokusuyla bebek hediyesi ya da en yakın arkadaşınıza bir T V battaniyesi örebilirsiniz. İkinci sıramızda bakın arkadaşlar sadece zincirin tek kanadından bu şekilde ilmekler çıkaracağız. Bakın gerçekten çok kolay. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Farklı hiçbir işlem yapmadan tüm zincir boyunca bu şekilde tüm ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Ben sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi kamera arkasından çıkararak dönüyorum. İlmeklerimin tamamını bu şekilde sıra sonuna kadar tüm zincirlerden birer birer çıkardım. Hiç sıra atlamadım, hiç zincir atlamadım. Tamamını ördüm ve şimdi örgümüzün yönünü değiştirmeden bu şekilde tekrar ilmeklerin içerisinden ilmek çıkararak devam ediyoruz. Tıpkı iki şişle örgü örer mantığıyla örüyoruz ancak örgümüzün yönünü değiştirmiyoruz. Sadece tek yönden örüyoruz. Gidiş dönüş yapıyoruz bu şekilde.
O nedenle hiç örgü örmeyen arkadaşlarımız dahi çok kolaylıkla beni takip ederek adım adım benimle birlikte çok rahatlıkla kendi örgü tasarımını yapabilir arkadaşlar. Ben kamera arkasından sıramı tamamladım ve tekrar sıra başına geldim. Ve bundan sonra arkadaşlar gösterdiğim şekilde ilerleyeceksiniz. Farklı hiçbir işlem yapmayacaksınız. Gidiş dönüş bu şekilde projemizin uzunluğunda öreceğiz arkadaşlar. Yani eğer bebek battaniyesi örüyorsak ölçüm herhangi bir ölçüyle, metreyle ya da mezurayla ölçerek bir metre uzunluğuna geldiğinde ilmeklerimizi kapatarak örgümüzü tamamlayacağız. Bu arada bilmeniz gereken bir diğer husus, ipimiz bittiğinde ipi nasıl birleştiriyoruz? Hemen bunu da kısa bir bilgi notu olarak göstereyim. Bu tekniği yabancı bir kanalda görmüştüm ve gerçekten uygulanabilir, kusursuz bir birleştirme tekniği. Son olarak örgümüzü nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Bakın buraya dikkat etmenizi istiyorum. Önce ilmeği örüyorum. Bir sonrakini de örüyorum ve bakın ilmeği ilmeğin içerisinden geçirdim. İlmeği örüyoruz ve ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bu teknikle tüm ilmeklerimizi kapatarak örgümüzü tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu arada kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız bizler için çok çok kıymetli. Videomuzu nasıl bulduğunuzu, aynı iple başka neler örmek istediğinizi yorumlara bırakın lütfen. Sizce bu iplerle başka neler örülebilir? Hadi yorumlarda buluşalım.